Merhaba arkadaşlar. Kaç günden beri video çekmediğim için özür dilerim. Bugün de lan neyse. Bakın altından bir kutumuz var da yani burada. Nix karakterimiz de var burada. Bence şimdiden başlayak mı arkadaşlar? Bu var. Bunu seçtim. Başlıyoruz ki. Lan. Ya kutu çok dolu ama. <laughs> Şimdi lan şark yok burada. Neyse. Dur lan arkadaşlarla. Arkadaşlarla bir şey oynayabiliyorsunuz da. Nasıl yapılıyor ben bilmiyorum. Dur lan arkadaş edinme vardı sanırım ya bu oyunda. Ne? Ne mi? Ama. Ne mi yani? Oha. Oha. Neyi varmış lan bu çocuğun? 4. Ama bu kadar çok karakteri de yokmuş ha. Bu kadar. Ama çocuk kral ha. Bin çok karakteri var. Değil mi? Neyse başlayak artık yeter. Karamel de yanımda. Aa! Ana! Lan takım arkadaşım var. Oha! Hayır sen iyileştir kendine, benim canım dolu. İkimiz bak şu anda birlikte dolaşmamız gerek.
Can kek yiyor musun?
Kek yok.
Gel.
Yok yok.
Bilmiyorum, emin misin?
Hı hı. Takım arkadaşımızın ölmemesi gerekli. Eyvah. Yes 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 yes.
Yemiyor musun?
Hı hı. Ben kendi...
Ya hayır ya. Arkadaşlar ya bir saat sessiz kaldım, inanamıyorum. Oyuna dalmışım. Lan oyun çöktü. Ha? Durun ha. Oh. Başladık. Bakalım kimler olacağız. Yine açıldık. Aa. İyiyim.
İyice çek.
Kış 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 kış. Ha şimdi. Ya bomba, bomba, bomba. Bomba, bomba, bomba. Wow, burada kaç kişi var? Aa!
İkinizden hangisi? Bu benim takımdan değil, bu benim takım. Ne can verseydi iyi olurdu ya. <laughs> Başla başla. Takım savaşları. Of. Takım savaşları oynuyoruz ki. Lan. Onun. Lan gerizekalı. Oğlum daha hiçbir şeyimiz yok lan. Ben gidip de bir şeyler bulmaya gidiyorum. Aldım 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 aldım. Anam. Ne olmuyor? Uzaktan vurmam gerekti. Lan kaç. Bu ne ya? Öldük beni direkt çünkü bir şeyler falan bulamadı salak. Yani. Abi ya kaç sürelik bir video oldu inanamıyorum. <laughs> Altın karakter çıkartabiliyormuşuz lan. Ben bittim ben. Siktir oğlum. Lan oğlum. Kimse takım arkadaşıma zarar veremez.
Bırak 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 bırak. Dur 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 dur. Bırak bırak. Ananı sikeyim ya. Oha ya. Bir oyuna dalıyorum. Bir videoda olduğumu görmüyorum. Yok artık ya. Arkadaşlar. Son iki tur daha oynayak. Ondan sonra da videoyu bitiriyorum ben. Son iki tur. <laughs> Son iki tur. Son iki tur. Ya. Takım savaşları. <laughs> Çok seviyorum. Ah, ikimiz tam. İkimiz takımız şu anda. Hayır, yukarıya çık, yukarıya. Lan. Bunlar şimdi. Takım arkadaşımın yanına doğru gitmem gerek. İlk önce bir şeyleri falan bulmasını sağlamam gerek. Ondan dolayıysa bunları alacağım.
<gasps> Lan! Öldü anasını. Dur şimdi bir dur kardeş, bir dur. Bir dur da biz seni öldüreyim, bir dur. Öldü ya takım arkadaşım, dur. Aç. Oh mis gibi öldü. Son bir tur daha kendimi az önce orada feda ettim. Çünkü kaybedecektim yani. Başka bir şey yoktu. Yani, of, ellerim yandı be. Kime saattir bir telefon. Oğlum lan neden şarj almıyor lan bu? Aa! Ondan nerede oğlum lan bu? 2 nix 2 nix 2 nix. Oo. İlk önce bir şunları aldım. İlk önce fakir olmak gerek. Arkadaşlarını korurlar. Of ya. Bu sonuncu turda arkadaşlar. Ben şimdi videoyu yayınlayacağım. Hepinize hoşça kalın <laughs> arkadaşlar. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşürüz. Görüşürüz. <laughs>